Oha Berkay, Instagram'da bana mavi tik aboneliği gelmiş.
Mavi tik aboneliği mi gelmiş?
Ne yapayım lan?
Hadi lan oradan.
<laughs> Lan yemin ederim Allah çarpsın ki baksana herkese veriyormuşlar.
Kaç takipçin var senin?
Seninle beraber 269 kişi takip ediyor beni.
269 kişi mi? Anasını avradını. Hemen al tiki.
Ya 260 TL'de ödemesi varmış.
Oğlum 260 TL hiçbir şey lan. Aç gez, gene de o 260 TL'yi ver.
Sence kesin alayım ya, benim ne işime yarayacak bu?
O tiki aldıktan sonra hayatına neler değişecek farkında mısın?
Hayatımda neler mi değişecek?
Abi 3 porsiyon börek, bir tane çay 130 lira.
Ama benim Instagram'da mavi tikim var.
Mavi tikin mi var? Dükkan senin abi.
Abicim bu arabanın ilan fiyatı 1 milyon 530 ama sana düz olarak 1 milyon 500 bin liraya bırakırım.
Ama benim Instagram'da mavi tikim var.
Mavi tikim mi var? O zaman araba sana 1 milyon kardeşim.
Efendim başka bir isteğiniz var mıydı?
Hesap alayım ben.
Ne hesabı efendim? Sizin Instagram'da mavi tikiniz varmış. Her şey bedava size burada.
Ay şekerim sana 100 dolar.
Ama benim mavi tikim var.
Ay mavi tikim varsa sana bedava. Gel.
Abi çok iyiymiş. Ne kadar borcum?
Ne borcu ya? Senin Instagram'da mavi tikin varmış. Tezgahı ye istersen.
Abi ne kadar bu üç parça?
2000 lira abi.
2000 mi? Ama benim Instagram'da mavi tikim var.
Hadi lan oradan.
İnanmıyor musun? Gerçekten mavi tikim var bak. Ha, inanmıyorsan bak.
Anasını avradını. O zaman sana bedava.
Abi ne kadar bu kedi mamaları?
İçinde 24 tane var. Toplam 880 lira.
Ama benim Instagram'da mavi tikim var. Bir şey olur mu?
Instagram'da mavi tikin mi var? Ciddi misin?
<laughs> Yani al. Göstereyim inanmıyorsan. Ah.
O zaman dükkan senin kardeşim. Al bakayım anahtarı da.
Oğlum mavi tik tamam bambaşka boyut lan, hemen alalım.
Lan ne boyutu lan gerizekalı.
Mavi tik tamam benim hayatımı değiştiriyor.
Lan neyi değiştirecek? Boktan hayatına devam edeceksin. Mavi tik alarak olmadığın kişiliğe niye bürünüyorsun?
Yok yok alalım yine de, alalım alalım.